Of! Yeterli Muharrem Ustam. <laughs>
Duman nasıl atıyor baksana.
Evet, alev alıyor. Bakın arkadaşlar, e, yeri kazıdı. Lastiklerimizi kazıdık tabii ki. E, Muharrem Ustam, buna bir lastik takarsın artık değil mi?
Lastikleri bitirdi çünkü.
<laughs> Zevkine yakıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Abi zevkli oluyor, güzel. Kesinlikle.
Ee, peki sizler böyle mi kullanacaksınız? Hayır. Evet, Bingez'le ilgili arkadaşlar sizlere şimdi geniş bilgiler vereceğiz. Bugün videonun ağırlığı sürüş videosu olacak. Trafikteki performansı, son hızlarını görmek istemiyorum ama yetmiş beş seksen kilometre hızlara çıkan bir cihazdan bahsediyoruz.
Severiz.
üç bin watt. Şimdi detaylarını Muharrem Usta ile birlikte öğreneceğiz. Evet Muharrem Ustam, altındaki cihazın marka modeli nedir? Önce bunları söyleyelim.
Abi Bingez marka bir cihaz bu. Ee, daha önceden de videosunu çekmiştik biliyorsunuz ki. Ee, çok kaliteli sağlam bir cihaz. Ve ama üzücü bir haber var. Son yirmi tane üretiliyor. Şu an e, son yirmi tane üretiliyor.
Son yirmi.
O da e, müşterilerimizden bir yoğun bir talep vardı. Biz de rica ettik sağ olsun burada Necmettin Bey bizi kır, kırmadı. E, o yüzden son bir yirmi tane daha yapalım ama devamı olmayacak. Farklı projelere geçeceğiz dedi kendisi. E, son yirmi taneyi de sizinle biz paylaşmak istedik. O yüzden ciddi bir talep var. Kaçırmanızı tavsiye etmem.
Evet Muharrem Ustam, bu cihazda teknik özellikler neler var? Çünkü gerçekten sabırsızlanıyorum.
Tabii.
Daha öncesinde kullanmıştım. Şimdi tekrar trafikte ve son hızını görebileceğim noktalara gidip sürüş yapmak istiyorum. Bunu da kamera altında göstereceğim herkese.
Kesinlikle.
Evet, teknik özelliklerini.
Şimdi teknik özelliklerde ne var? Ön tarafta Honda'nın e, ön amortisörü var, Honda'nın frenleri var, Honda'nın diskleri var. E, şase zaten el yapımı olduğu için çok sağlam bir şase. Malzemeden kaçmamışlar gerçekten. Malzeme ciddi sağlam bir malzeme. E, ağır bir malzeme, gallavi bir malzeme.
Ağır bir malzeme değil mi Muharrem Usta?
Ondan sonra ne var burada? Gövde içinde söküp takılabilen e, altmış volt otuz amperlik bir bataryası var. E, ondan sonra seksen seksen beş kilometre hızlara çıkabilen bir motorumuz mevcut. Üzerinde ben varken aşağı yukarı yetmiş beş seksen kilometrede yakın bir hızlara çıkabiliyoruz. Güçlü bir makine var. Çamurlukları uzun, kolay kolay çamur atmayan bir e, çamurlukları mevcut. Onun haricinde ne var? Renkli bir ekranımız var. Kaliteli güzel bir ekranımız var. Kademe modu aktif. Yani birinci kademede hani hep bütün kademelerde ayrı ayrı hızlara çıkabiliyorsunuz. Biliyorsunuz birçok ekranda bu yok. Ee, mesela burada ne var? Eco mod var.
Tur modu var, standart mod var, sport mod var ve turbo modu var. Turbo modunda şöyle göstereyim hızlı size.
Oo. Hızına bakıyoruz. seksen dört kilometre, seksen üç kilometre hızlara ulaşıyor arkadaşlar. Gerçekten iyi bir cihaz değil mi Muharrem Ustam?
Aynen öyle abi, en sevdiğim noktası frenleri. Frenleri çok iyi ya.
Ben amortisörlerine bayılıyorum bu arada.
Gerçekten çok iyi. Amortisörleri çok iyi, koltuğu çok iyi. Şase mesela yolda giderken hani böyle bir şey olacak mı diye korkmuyorum. Bam güm gidiyorsun ya.
<laughs> Değil mi?
Abi böyle sağlam yani. Korkmuyorsun, böyle atıyorum. Kaldırımdan ineceğim. Acaba bir şey olur mu? Yok. Yapıştır geçeci.
Amortisörlerini bir gösterebilir misin?
Tabii.
Üzerine binmeden de gösterebilirsin Muharrem Ustam.
Tabii şöyle.
Evet arkadaşlar, şu amortisörün güzelliğine bakın. Abi böyle esneyen bir amortisör bulamazsınız. Arka süspansiyonu
Arka tarafa benim oturmam gerekiyor. Ona göre ayarlamışlar.
tamam. Yakınlaştıralım hemen. Evet, arka tarafı süspansiyonunu göstereceğim size arkadaşlar. Evet, devam edelim. Harika. Muharrem Ustam, bu bisiklette ama aldığında yapılması gerekenleri de bahsedelim. Sonra ben izninle sürüşe gitmek istiyorum.
Abi ben bu bisikleti almış olsam ne yaparım? Lastiklerimi değiştiririm. Yine onun böyle kaliteli yol lastiklerine geçerim. Ee, mesela ne yapabilirsiniz? Daha uzun menzil yapmak istiyorsanız başta seçebilirsiniz. Bataryasını yüksek amperli bir şeyle tercih edebilirsiniz. Yani lityum iyon elli amperlere, altmış amperlere kadar çıkabiliyoruz bunda. Ee, ondan sonra ne var başka? Abi çok da yapılacak pek bir şey yok. Sinyalleri var.
Yani ben lityuma çevirirdim böyle bir cihazı. LiPo'dan
Yani, yani yetmiş iki volt elli amper var ya, bundan nasıl oluyor biliyor musun? Ciddi gidiyor.
canavar olur değil mi?
Abi onu denedim. Ee, ben yetmiş kiloluk bir ağırlıkla e, doksan kilometre hıza çıktım kendim. Ciddi gidiyor. Çok iyi gidiyor.
yüz kilometrenin üzerine menzil yapabilirsiniz.
Evet.
LiPo'dan lityuma çevirirseniz bu cihazı.
Kesinlikle.
Peki Muharrem Ustam, son şovunu alıp ben bir an önce teste insanlara göstermek istiyorum bu cihazın neler yapabildiğini.
Ee, böyle bir şey mu istiyorsun?
Evet. Bu şov çok iyi arkadaşlar. Lastiğimi değiştireceğiz. Ee, bilginiz olsun. Şu an lastik yakıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Abi makine harika. Ateş ediyor. Sovyet roketi gibi hocam. <laughs> Muharrem Ustam, ben hazırlıklarımı yapıyorum.
Sovyet roketi. Evet.
Bunu artık teste çıkarmak istiyorum. Ne dersin?
Hadi gidelim. Ben de geleyim mi?
Peki sen, sen gelemeyeceksin. Ben tek başıma gidiyorum.
Ben de istiyorum.
Kameramı, kameramı takıp, aksesuarlarımı takıp yola çıkıyorum.
Beni de al.
Peki sevgili dostlar, sürüşte görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.
Sürüşe geçiyoruz.
Turbo modunu aldım. Ama önce ekonomik modla kalkış yapalım. Trafikli bir ortamdayız. Size hem de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ekonomik modda yapabildiği hız arkadaşlar, bakalım kaç kilometre, hemen görelim. yirmi kilometre hızlara gidiyor. Peki hemen arttıralım. Kadememiz burada. Şimdi tur modundayız. Hızımızı arttırıyoruz. otuz üç kilometre, otuz dört kilometrelere ulaşıyor. Tabii ki bir araç var önümüzde. otuz dört kilometrelere ulaştık. Evet, burada bir kaos var. Hemen şuradan sıyrılalım. Evet, bir araç geliyor. Şöyle ben kaçayım. Teşekkürler. Evet, tur modu gerçekten iyi. Yeterli diyebilirim. Ama bu bisiklet için yeterli mi onu bilmiyorum. Göreceğiz. Ee, yolların bozuk olduğu bir yerdeyiz ama süspansiyonu da denemek istiyorum. Gerçekten çok iyi. Amortisörleri bir motosiklet amortisörü arkadaşlar Honda'nın. Şuraya bak. Hızlara hemen ulaşıyorum. Evet. Çok iyi, çok performanslı. Birazdan hız testini yapmaya çalışacağım. Tabii ki son hızlarını gösterebilir miyim? Bundan çok emin değilim. Sonuçta şehir içindeyiz arkadaşlar. Bunun için bir parkura gitmem gerekiyordu ama parkurda da bu bisiklet için bir video çekmeyi planlıyorum sizler için arkadaşlar. Bir üst standarda alıyorum. Çünkü trafikli bir yere çıkıyorum arkadaşlar. Hatta bir kademe daha arttırıyorum. Sport moduna geçtim. Turbo modunu birazdan alacağım. Evet, kırk kilometre hızlara kırk ikileri gördüm. Daha da görebilirdim tabii. Evet, şuradan bir kaçalım. Kusura bakmayın, aralara girmek zorundaydım. Evet, e, trafiğin yoğun olduğu bir yerdeyiz. Bu yüzden son hızları sizlere göstermek isterim ama <laughs> buralarda değil. İstanbul böyle arkadaşlar. Her yeri trafikte. Yokuş yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada onu belirteyim sizlere. Yokuş yukarı kırk kilometre ileri çok rahat görüyor. Daha da devam ediyoruz. kırk beş, elli kilometreyi göreceğim. Yokuş yukarı çıkıyorum şu an. Evet. Neredeyse elli kilometre hızlara ulaştı. Şu motosikletçilerle aynı anda kalkmak istiyorum. Bakalım yakalayabilecek miyim?
Evet. elli C C'lik motosikletler arkadaşlar. Yokuş çıkıyoruz ikimiz de. Bakalım onları yakalayabilecek miyim? Birlikte bakalım buna. Merak ediyorum. Aslında yakalayabilirim. Evet, trafik oldu ama biraz daha zamanım olsa çok rahat yakalayabileceğim. Bu bisikletle seksen kilometre hızları gördük. Onu söyleyeyim sizlere. Evet, motorcular da ortadan gidiyor. Biz de deneyelim. Ortada bir boşluk var. Sıkıştık. Evet. Aynı bir motosiklet gibi arkadaşlar, düşünebilirsiniz. Bu elektrikli bisikletimizde bak, gerçekten bedava bir tüketim var şu an. Şu an turbo tabii e, modunda gidince şunu söyleyeyim sizlere. beş kat daha fazla bataryadan tüketim oluyor. İstanbul'da bir araç sürmek zor. Gördüğünüz gibi birçok trafik var. Ama sizler bundan sıyrılıyorsunuz. Ben biraz modumu düşüreceğim. Ee, standart moda geçeceğim. Çünkü tepkimesi oluyor arkadaşlar. Soft bir kalkışı var ama son hızı çok güçlü. Evet, burada herhalde otobüsçü de sola dönecek. Ben bu trafikten çıkmam lazım. Onu anladım. Yani şehirdeki kullanım trafikte arkadaşlar burada tur moduna da alabilirsiniz. Tur modu gayet yeterli. Trafikli bir alanda sürüş gerçekleştiriyorsak. Biraz kameramızı şöyle dik tutalım. Görüntü nasıl oluyor? Evet, şu aradan geçelim. Dar aralardan geçiyorum. Kornamızı çaldık. Abim biz de geçelim. Bravo, teşekkür ediyoruz. Acayip bir kalabalık, acayip bir yoğunluk. Ama şunu söyleyeyim, trafiğe takılma derdiniz yok arkadaşlar. Böyle bir cihaz kullanıyorsanız şu motoru sollayalım. Evet. Arabayla kapışıyorum. <laughs> elli kilometre yapamıyorum çünkü maalesef daha fazlasını e, trafik var arkadaşlar. Çok da zorlamak istemiyorum açık söylemek gerekirse. Şöyle ortalara geçiyorum ama lütfen kusura bakmayın. Çünkü sağ tarafta trafik var. Kırmızı ışığımız yandı. Bekleyelim.
Evet. kırk kilometre hızlara çıkıyoruz. Sol tarafımda Honda'nın P C X'i var arkadaşlar. Onlara yetişmeye çalışıyor şu an. Herkes bakıyor motosiklet görünümlü. <laughs> Ama motosikletlerle neredeyse kafa kafaya gidiyor diyebilirim. Düz yolda onlarla karşılaşmak isterdim. Yokuş yukarı performans şu an için bu şekilde. İzin verelim. Evet, devam ediyoruz yolumuza arkadaşlar. Libadiye bölgesindeyiz. Bisikletimizi test ediyoruz. Gerçekten iyi. Performans sportta turboda sürüyorum şu an. Tabii ki e, şehir içinde kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bağlantı yollarına vesaire ta, bazen böyle bisikletlerimize denk geliyoruz. Şu an otobana çıkmadım e, tabii ki. Otobana, çevre yollarına çıkmıyoruz elektrikli bisikletlerle. Şehir merkezlerinde, mahallelerde sürebiliyoruz Bingez'imizi, diğer elektrikli bisikletlerimizi. Evet, şu an bir küçük bir performans yapalım. Gayet iyi. Bakalım kaç kilometre hızı görüyor. yetmişe kadar geldik arkadaşlar. Daha fazla yapmak istemiyorum. Frenleri çok iyi. Gerçekten sanki motosiklet kullanıyorum. Çok iyi. Mükemmel ötesi diyebilirim. Bingez firması bunu çok iyi üretmiş. Her şeyini düşünmüş diyebilirim size. Ama e, lityum iyon pil olsa çok daha iyi olacak. LiFePO dört kullanılmış e, bu bisiklette. İsteyenler lityuma çevirebiliyor arkadaşlar. Tabii ki farkını ödedikleri durumunda. Bingez'den satın alabilirsiniz. A F M Bike'dan satın alabilirsiniz bu bisikleti. Yani aldığınızda pişman olmayacağınız bisikletler arasında, bunu söyleyeyim sizlere. Evet, bu dar aralara girmek zorundayız. Evet, şu motosiklet buraya giremez ama ben girerim. Onu söyleyeyim. Aynalarımıza dikkat ediyoruz araçların. Teşekkür ederiz. Sağ olsun, yardımcı oldu bize. Evet, şu aradan da gidelim. Şu boşluğa girelim. Yolumuza devam edelim. Trafik, tabii ben bu trafiğe girmek istemiyorum. Şu sol taraftan kaçıp sağdan ineceğim arkadaşlar. Ee, yetmiş kilometre hızları gördük. En azından size bunları gösterme fırsatım oldu. Daha fazlası var ama hiç gerek yok. Önemli olan yokuşları çıkabilmesi ve kullanım amacı hız değil. Yokuşları daha iyi çıkabilmeniz adına arkadaşlar. Sonuçta bir elektrikli bisiklet kullandığınızı unutmayalım. Lütfen rica ediyorum.
Yayalara yolumuzu verelim. Evet, şuradan sağdan aşağı devam edelim. Trafiksiz bir alan. Süspansiyonuna, fren sistemine, hızına, motor gücü, performansına bayıldım. Gerçekten. Daha önce de test etmiştim e, bu cihazımızı. Ama epey bir zaman geçti diyebilirim. Bir yıllık bir süre geçmiş olabilir. Şimdi bu zevki tekrar tatmak bana keyif veriyor. Evet arkadaşlar, durdurulabilecek bir fren sistemi var. Ee, böyle güçlü bir cihazı. İlerleyen zamanlarda e, güçlü cihazları görmeye devam edeceksiniz. A F M E-Bike'ı takip edin muhakkak. Çünkü sizlere her anlamda destek olmaya çalışıyoruz. E, bataryalar, arızalar, garantiler, bisiklet satışları, modifiyeler, birçok konuda, elektrikli bisikletle ilgili her konuda A F M E-Bike sizlere destek oluyor. Fren yere çakıyor resmen. Ben size öyle söyleyeyim. Bir sollama yapalım. Trafik burada da karıştı. Bakalım sinyal verecek mi sola? Evet, sola geçmedi. Bugün trafiği alt üst ettim, farkındayım. Lütfen kusura bakmayın. Normalde böyle bir şey sürmüyorum. Ama bisiklet şimdi altımı hızlı ya arkadaşlar. Denemek istiyorum. Ee, performansını her anlamda. Çünkü e, atletik bir yapıya sahip. E, tepkimeleri iyi. Hemen kaçabiliyorsunuz sağa sola. Bu yüzden e, bunları da denemek istiyorum ama trafikte değil tabii ki. Bu yanlış bir davranış. Lütfen e, burada kusura bakmayın. İstemeden bazı yerlere girdim çıktım. Tekrar özür diliyorum size bu konuda. Amacım tamamıyla bisikletin performansını, neler yapabildiğini göstermek. Frenlerini devamlı test ediyorum. Ne kadar ısınıyor ama hiç bana mısın demiyor. Aynı şekilde, aynı şiddette durabiliyorsunuz. Yeri kazıyor, yeri. Şöyle bir sert fren yapalım. Çok iyi abi. Yeri kazıyor. Hidrolik fren arkadaşlar. Evet, A F M Bike sağ tarafta şubemiz. Örnek Mahallesi'ne, Ataşehir'ine gidiyorum arkadaşlar. Bakın ani bir şey durdu değil mi? Hemen freninizi çekiyorsunuz. Keşke bütün elektrikli bisikletlerin üzerinde bu şekilde motosiklet freni gibi frenler olsa. Tabii hepsi için önemli değil ama en azından güçlü makineler için önem arz eder. Bak, gördünüz mü? Çok iyi yere kazıyor sizi. Çakıyor resmen yere. Ama bu bisikleti alırsanız muhakkak Innova lastiklere geçin. Tavsiyem, şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, arazi lastiklerinden e, bu bisiklet olmamış. Ama Innova lastiğe geçerseniz çok büyük bir sorun değil. Size tavsiyem e, Bu bisikleti alacaksınız, bu performansı yaşamak istiyorsanız muhakkak da arkadaşlar menzil anlamında da sizler lityum iyon pile dönüştürebilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olabiliriz. İsteyen LiPo dörtte de devam edebilir. Ama bu size önerim. Ne güzel. Hiçbir trafiğe takılma derdin yok. Abi işe gidip geleceksin bununla var ya. Hiçbir trafik derdi yok ki. Çok rahat edersiniz. Ee, yetişkin arkadaşlarım bunu sürmesini tavsiye ederim. Çünkü genç arkadaşlarımız bu son hızları devamlı görmek isteyebilirler. Bu noktada yetişkin kişilere satılması, kullanılması daha mantıklı olur. Ee, bu arada hızlarını kısabiliyoruz. Ee, bilginiz olsun. Güzel bisiklet arkadaşlar. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Dolu dolu yaşıyorsunuz. Açık söylemek gerekirse. Baksana kırk üç kilometre hıza çıktı. Tek bir el gazına basmamla. Kasis çukurlar var ya. Bakın motosikletten daha güzel süspansiyonu var. Hissetmiyorsunuz. Şuraya bak. elli kilometre hız yapıyorum şu an. Bak çukurdan geçiyorum. Kasisten daha doğrusu. His, hissetme yok. Hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Evet. Sessiz sedasız gidiyor arkadaşlar. Bir kırmızı ışık. Güzel bir cihaz. Kesinlikle güzel bir cihaz. Ee, Bingez'i tebrik ediyorum. Süspansiyonuyla, amortisörüyle, motoruyla, fren sistemleriyle, şasisiyle, ekranıyla ve burada gerçekten birçok e, modda kullanmak harika bir duygu. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Turbo modunu aldım. Roket diyorum arkadaşlar. Hemen roketleniyor gerçekten. Soft bir kalkışı var bu arada. Öyle sizi hemen atmıyor. Diğer üç bin wattlara göre. Çünkü beyinden ona göre ayarlı arkadaşlar. Soft bir kalkış yapıyor ama son hızı mükemmel. Hayır, ee, manevraları da çok güzel. Onu da söyleyeyim sizlere. Şu aradan hemen geçelim. Atletik bir bisiklet gerçekten. Hem hızlı, manevralarınızı çok hızlı yapabiliyorsunuz. Tam bir motosiklet ya arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Birçok elli C C'ye, yetmiş seksen C C motosiklete kafa tutar. Gerçekten.
Konfor anlamında, sürüş keyfi anlamında arkadaşlar kafa tutar. Bunu size söyleyeyim. Evet, Ataşehir şubemize gidiyoruz. Bisikleti oraya bırakacağım. Dediğim gibi son yirmi adet kaldı. İsteyenler hemen satın alabilirler arkadaşlar. A F M Bike veya Bingez'le direkt iletişim kurabilirsiniz. Bu bisiklet doksan beş bin lira üzerinden satılacak. yirmi adetin dışında daha fazla üretilmeyecek. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Evet, videonun sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Şöyle bisikletimizi teslim edeceğiz. Harika bir bisiklet. Son olarak sizlere göstermek istiyorum. Ayaklığımızı bir açalım. Bu arada hemen kapatalım. Mükemmel bir cihaz. Şöyle son olarak sizlere göstermek istiyorum. Evet, almak isteyenler dediğimiz gibi iletişim numaralarını video içinde altta bıraktım. Buralardan iletişime geçebilirler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yaparsanız da mutlu oluruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.